Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Android'den kayıt yapabileceğiniz 5 tane ekran kaydı uygulamasını göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Hazırsınız. Arkadaşlar bu arada bu uygulamaların bir tanesi rootlu, 4 tanesi rootsuz arkadaşlar. Hazırsanız videomuza baş. Evet arkadaşlar, 5. sıramızda AirShou adlı bir uygulama var arkadaşlar. Bu rootlu arkadaşlar. Sadece bu rootlu zaten ama pek de önermiyorum. Onu bu yüzden 5. sıraya koydum arkadaşlar. Şimdi dilerseniz uygulamaya bakıyoruz arkadaşlar. Tabii ki ben indirmeyeceğim ama yani şey falan göstereceğim fotoğraflarını arkadaşlar. Çünkü ben Mobizen kullanıyorum arkadaşlar. Bu rootlu. Ben bunu yükledim arkadaşlar. Benim bu arada telefonum rootlu arkadaşlar. Böyle arkadaş yani. Çok da güzel değil. Ben beğenmiyorum arkadaşlar. Yok efendim ses kaydı için para istiyor falan filan arkadaşlar. Hiç gerek yok. Bırakın oğlum bunu. Bırakın ama tek yönü iyi olan her türlü kötü yani. Gayet de kötü arkadaşlar. Yani böyle diyebileceğim şeyler. Evet arkadaşlar, dördüncü uygulamamız ise namı değer arkadaşlar. Güzel bir uygulama. Yani beğeneceğinizi hani umuyorum arkadaşlar. Şimdi uygulamamızı zaten biliyorsunuz. Mobizen arkadaşlar. Mobizen. Arkadaşlar şöyle Mobizen yazdığınızda altlarda değil tabii ki de. En üstte Mobizen anlamda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü en iyi ekran kaydediciye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk üçe gelmiş. Evet arkadaşlar, ilk üçe gelmiş bulunmaktayız. İlk üçümüzde yine Mobizen Samsung var arkadaşlar. Mobizen'in Samsung'u. Ben de bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada bundan sonra şeye atacağım. Mobizen Samsung'un nasıl arkadaşlar, nasıl ses cızırtı, ses kayma sıkıntısını gidereceğinizi arkadaşlar söyleyeceğim o videolarda falan. Yani arkadaşlar o videolarda lütfen izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar Mobizen Samsung'tu dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar sıradaki uygulamamız ADV Screen Recorder arkadaşlar. Bunun ADV çıkarsa aynen öyle gençler. Bakın cihazın bu sürümle uyumlu değil. Hiç sevmiyorum gençler bunu o yüzden. O yüzden Samsung kullanıyorum arkadaşlar. Bu 5.0 üzeri. Gördüğünüz gibi indirmesi zaten o yüzden düşük. Normalde düşük olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada Lollipop var. Lollipop ise oradan da anlamış olmanız gerek. Lollipop muydu bu? Yoksa 6.0 mıydı? 6.0 Marshmallow, tamam. Zaten sistem oyunu falan durduruluyormuş bunda da arkadaşlar. Ama bu gayet iyi bir uygulama arkadaşlar. Hazırsanız birinciye geçelim. Evet arkadaşlar, birinci sıramızda A Screen Recorder var. Evet arkadaşlar, birinci sıramızda A Screen Recorder var. Bakın geliyoruz. Kardeşim niye uyumlu değil ya? Niye uyumlu değil yani? Anlamınız ne? Niye 4.0'da çalışmıyor mesela? Bunun da resimleri falan gençler böyle gayet de güzel. Bunu kullanıyor. Bunlar niye marshmallow koymuş ki? Bu 5.0'da çalışıyor diye biliyorum ben. Neyse. Arkadaşlar herkes geçen sene kadar ADV A-Screen öne geçti arkadaşlar. Bilmiyorum onu da. Yani bu arada gıcır gıcır ses geliyorsa arkadaşlar stres çarkı. Romanlarından falan geliyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıdan bildirimleri açabilirsiniz. Video önerileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sağ üst köşeden kardeşimin kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Outro'da söyleyemedim. Birazdan arkadaşlar Outro çıkacak. Siz Outro'yu dinleyeceksiniz arkadaşlar. Yani oradan Outro'da arkadaşlar video önerileri çıkacak arkadaşlar. O video önerilerinden çok güzel bir videoya gidebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tic da la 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 la, sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Tic da la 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 la, sugar san kiriaka. Hey, na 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 mer, mamo pa la la hey, mamo da mi da mi que gusta hey. Na na na.